Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Örümcek Çocuk.
Ben Recep İvedik.
Ve arkadaşlar bugün araba yapma yarışması yapıyoruz. Evet, araba yapma yarışması. Karşınızda elliye ellilik bir alan var. İkimizde de elliye ellilik bir alan var. Recep ben bugün konuşmasını istemiyorum. Sussun biraz. Ee, böyle iki tane yer var. <laughs> İki tane yer var gördüğünüz gibi.
Niye susturuyorsun kardeşim beni ya? Ben konuşayım, benim ağzım dilim yok mu ya? He?
E var.
Bak sana çiçek getirdim. Çiçek dikelim buraya.
Sen gir bakayım şuraya.
Tamam ben dikiyorum buraya ha. Hah buraya. İyice kök salsın buraya. <laughs> Bak lan ne yapıyorsun? Örümcek.
Ha, sus orada, sus bakayım.
Örümcek.
Arkadaşlar anlatacağım. Arkadaşlar bugün e, işin iki tane alanımız var. Sonra burada iki tane yer var. Bu cam yapıyor. Bu da kapatıyor. Burada cam oluyor. Birbirimizi görebiliyor mu? Bittiği zaman böyle yapacağız. Çık bakayım, çık.
Of. Örümcek ne yaptın ya? Ben canlı canlı mezara gömdün ya. Oğlum bak buraya çiçek dik ekelim dikelim dedim. Sen beni gömüyorsun buraya ya. Bak burada binlerce Recep biter ha, ona göre. Dikkat et. Kendine, ayağına, kafana, gözüne dikkat et. Bugün seninle fena kapışacağız ona göre.
Anladım anladım. Ee, bu çiçek ne ya? Kır şunu. Şunları da koyalım şöyle.
Oğlum benim çiçeğimin üstüne çiçek ekme. Nasıl? Kopar şunları ya, kopar. Kopar şunları.
Tamam, kopardım. Niye ki? Niye kızıyorsun hemen?
Benim çiçeğim olacak. Tek benim çiçeğim olacak. Ah bak ne güzel. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Oo bak örümcek şimdi seni tokatlarım ha.
Dur dur. İki tane koydum ama olmadı. Bir tane koyalım bence. Mezar gibi oldu böyle de.
Kaldır şunu ya, kaldır. Ben koyarım. Of of.
Ya sen koymak yerine kırıyorsun ya. Bırak. Hah, koydum. Tamam. Bitti. Bitti.
Hadi bakalım başlayalım o zaman. Kim daha güzel araba yapacak? Nasıl bir araba yapacağız? Adını koyacak mıyız?
Ya arabamız.
Araba olacak.
Evet.
Tekerleği falan olacak yani, öyle bir araba.
Evet, öyle bir araba olacak. Hemen başlayalım. Ama ilk önce
E sen, sen kendi tarafına geç oğlum. Geç kendi tarafına. Orada dur ha. Lan bir dur yerinde.
<laughs> başla.
Evet arkadaşlar hazırız. Başlıyoruz. <laughs>
Tamam, ben başladım. Girsene. Heh, tamam. Şimdi ee, ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam. Sen de konuş Recep abi.
Örümcek bak benim arabayı kesinlikle göstermiyorsun. En sonunda göstereceksin, tamam mı?
Recep abi aramızda zaten duvar var. Nasıl göreyim seni?
Doğru lan, nasıl göreceğim beni? Sakın kafanı falan böyle kenardan falan uzatıp da gizli gizli bakma ha, tamam mı?
Yok yok, bakmam. Ee, şimdi şöyle bir araba yapsak. Sonra şuralarından şöyle yapsak. Ardından başka ne ekleyesem.
Ya örümcek.
Şöyle.
Vallahi acıktım ya. Keşke ben biraz azık falan getirseydim yanıma ya. Of. Olmadı işte böyle.
Recep abi biz buraya arabayı...
Su da getirmeyi unutmuşum.
Tamam Recep abi. Ben su getireyim o zaman ikimize diyecekken sen getir istersen.
Ha, o zaman arabaları görürüz birbirimize ne yaptı. <laughs>
Yok yok, senin yani yanında mutfak yok mu ya? Ben zaten arabamı tam güzel yapmadım.
Oğlum burada mutfak ne yapsın ya? Ben şuradan en azından şey mi yapsam acaba? Bir kuyu falan kazıp oradan su mu çıkartsam ne yapsam? <laughs> Ama sen o zaman benden daha iyi. Benden dur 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 ben bir kuyu falan kazayım şuradan su çıkartmaya çalışayım dur. Bak kuyu derin kazarım aşağı inerim beni duymazsın ha.
Tamam.
Ya da ben seni duymam. <laughs>
Oo Recep abi. Hop Recep abi ya.
Efendim.
Kuyuyu çok mu fazla kazdın? Duymuyorum seni.
Evet evet çok ha bilmiyorum. Kulu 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 kulu.
Kula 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 kula. <laughs> Ee, arkadaşlar e, tamam. Arkadaşlar bu arada bizim kanalımız var. Sağ üstte gözüküyor. O kanala da gidip abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Ee, hemen şuradan şöyle yapalım. Ee, ondan sonra ne yapalım? Evet, şöyle yapalım. Sonra şöyle yapalım. Şuraları şöyle yapalım. Sonra biraz böyle bir şey yapacağım. Ondan sonra basamaktan şöyle bir yer yapacağım. Aa Recep abi suyu fırlat bakayım suyu. Ha tamam. Şöyle.
Geldi mi? <laughs> Yavaş yavaş yarasın koçumu. Yarasın yarasın örümcek yarasın.
Oh Recep abi ya. Ee, bu da gişe gibi oldu ya.
Ne? Sen araba yaptığına eminsin değil mi?
Eminim eminim. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben arabayı yaptım. Şu anda lastikleri takıyorum.
Recep abi jantlı matlı olsun he.
Of of yavru yavru.
Ve en bitince var ya göreceksin benimkini. Üf şahane olacak aklında.
Böyle anlatayım yaptığım arabayı.
Anlat.
Şu anda
Ma anlatma. Yarışmadayız.
şöyle sapsarı bir araba yaptım. Spor araba. Of. Tek kapı. Yavru yavru. Akacak yollar akacak.
Ya sen minnoşunu mu yaptın ya?
Hayır hayır hayır. Çok çok manyak bir araba yaptım. Örümcek.
Evet. Aşağıda ne yazdın öyle bir şey bir şey tam timeset değil mi ne?
Ya bir anda hava kararıyor ya. O yüzden Aydınlık yaptım ortalığı.
Anladım anladım anladım. Ben de şimdi arabanın arkasını yapıyorum ama güzel bir arka yapacağım şimdi o arabaya. Şimdi arabanın arkasına şöyle bir rüzgarlık yapsak. Ay yazma kaçırdım.
Sen araba yapıyorum diye sakın şey falan yapma. Yani böyle yok yok ne bileyim ev mev yapma.
Uçak arkası. Ya bilmiyorum, benim arabam ev kadar geniş <laughs> içi.
<laughs>
İçine ocak koysan ev olacak gibi gözüküyor benimki. Evet. Böyle yapsak nasıl durur acaba?
Ulan çok merak ettim örümcek senin evi ya. Pardon arabayı. <laughs> Hep kafam senin eve gitti lan. Sen ev mi yapıyorsun, ne yapıyorsun ya?
Hayır, ben ev yapmıyorum.
<laughs>
Benim o arabam araba. Araba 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 araba. Ay kafam karıştı ya, araba işte. Araba yapıyorum. Şimdi şu arkasındaki rüzgarlı şöyle yapsak. Gerisini şöyle yapsak olmaz herhalde. Değil mi? Evet, olmaz. Şöyle bir şey yapsak. Tamam, şimdi şöyle. İnce camı da şöyle koysak. Aa, bunları koyamıyor muyuz? Ee, ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Kıracağız buraları. Şöyle kıralım hemen. Evet, şuraları yaptık. Şuraları da şöyle yapalım. Tamam. Ee, şimdi ne yapabilirim? Şöyle bir şey yapsam. Evet, şimdi şöyle bir şey yapsam. Evet, şimdi arabamın üstünü yaptım. Recep abi karpuz kesip yiyordur herhalde.
Örümcek. Oğlum sen hala çalışıyor musun ya?
Efendim? Evet.
Oğlum ben karpuz yedim. Karpuzun da şimdi çekirdeklerini çiteliyorum. Pardon çiteliyorum.
Ya bana niye bırakmadın ya?
Çiteliyorum diyorum, pardon çitiyorum. Lan çitelemek çamaşır yıkamakla alakalı bir terim. <laughs>
Recep abi bana niye bırakmadın ya?
Oğlum sen kabuğunu yersin ancak. Kabuğunu, kabuğundaki o kırmızılıkları kemirim. <laughs>
Evet, şöyle yaparım. Yalnız arabanın arkası var ya, üf üf üf. Recep abi görse ölür ölür.
Oğlum az sonra göreceğim, merak etme. Bakalım ne yapmışsın. Senin araba yapacağını pek ümidim yok ama benim arabayı görünce var ya, dedim ulan Recep abi arkadaşım lan bu arabayı bana sat diyeceksin ama ben satmayacağım.
Niye? Niye? Niye satmayacağım? Yani niye alayım ki?
Oğlum hayran kalacaksın, hayran hayran.
Göreceğiz bakalım kimin arabası hayran, kimin arabası heyran kalıyormuş.
Araba değil uçak uçak, yer uçağı.
Recep abi şöyle bir şey yapsam, şuraya şunu koysam, ondan sonra tamam, hesaplarıma göre şuraya şunu yerleştirirsem.
Daha çok yerleştirirsin sen, çok yerleştirirsin. Ben bitireli yarım saat oldu, sen hala mıy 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 iş yapıyorsun. Yanımda benim çırak olsa seni tokatlarım var ya. Çok ağır çalışıyorsun.
Ya Recep abi, benim yaptığım arabayı görsen anlarsın ne kadar zor oldu. Evet arkadaşlar, ikimiz de yapılarımızı bitirdik. Recep abim tank yapmış neredeyse. Biraz daha uğraşsa tank olacak.
<laughs> Geliyorum geliyorum bakayım dur. Geliyorum. Arkadaşlara bir merhaba diyelim. Uzun süredir beni görmedikleri için özlemişlerdir bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Recep İvedik. Az önceki kapışmanın sonucunu size göstereceğiz şimdi. Örümcek çocuğa madar edeceğim şimdi. Az sonra bekleyin beni. Şimdi örümcek çocukla beraber gideceğiz, benim arabaya bakacağız. Hadi örümcek çocuk dur.
Ya tamam Recep abi, tamam ya. Bir sus yeter.
Dur arabamı anlatacağım.
<laughs> Tamam anlat hadi anlat.
<laughs> Arkadaşlar arabamızın farları T N T'den, çünkü geceleri lazım olacak, onu patlatacağız. Ayı kurt çıktığı zaman onları ürküteceğiz. Çünkü arabamızda güvenlik biraz sıkıntılı. Şöyle arabamızın rengini mavi yaptık çünkü insana huzur veriyor. Camlar gördüğünüz gibi pembe. Alçadaki tekerleri bal kabağından, bu araba bal gibi araba arkadaş, görüyorsun. Hem de bal kabağından teker yaptım buna. <laughs> Gördüğünüz gibi içerideki, hala bir sus sus.
Recep abi arabanın direksiyonu yok.
İçeride doğal koltuklardan arkadaşlar.
Ara, araba, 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 arabanın direksiyonu yok.
El Lan direksiyonda arabanın kendi gidiyor oğlum, otomatik bilgisayar beyni var bunda ya, hayret bir şey. Gördüğünüz gibi koltuklar el değmeden üretilmiş, pardon yetiştirilmiş, ağaçlardan kesilmiş. Böyle güzel güzel. Oğlum camı niye kırıyorsun lan oradaki? Avizeydi lan o. İnsan kendini orada otururken kendi evinin salonunda hissetsin diye öyle yaptık.
Abicim <laughs>
Arabanın kapısını yapmadık arkadaşlar çünkü arabaya çor çocuk giriyor bizi evde yokken. O yüzden böyle yukarıdan aşağı insin dedik. Nasıl? Beğendiyseniz arkadaşlar lütfen yorumlara Recep abinin arabası on numara beş yıldız olmuş deyin. Eğer yorum izlerseniz, yani yorum yapmadan izlerseniz I P'nizden bulurum, sizin ipinizi çekerim ona göre. Şimdi gidelim bakalım örümcek bebeğin yaptığı, pardon örümcek çocuğun yaptığı <laughs> arabaya bakalım. <laughs> Ara ara ne lan o?
Hey, gel bakalım Recep abi, gel gel.
Oğlum sen yazlık mı yaptın lan? Orada uzaktan yazlık bir ev gibi gözüküyor lan. Oo. Ana ateşe düştüm, yanıyorum lan örümcek çocuk. Su dök lan, su. Su örümcek. Üfle üfle üfle. Oh oh oh. Oh lan az daha paçayı paçadan tutuştuk var ya, paça, paça tutuştu benim arkadaşlar.
Örümceğin çocuğun evine yukarıdan bir bakayım nasıl bir evmiş.
Ya ev değil ya. Araba araba bu.
Oğlum bunun neresi ev lan? Pardon, neresi araba lan?
Recep abi yukarıya anten taksak televizyon izleyeceğiz evde.
<laughs> Oğlum baksana. Oo, balkonu falan da çok güzel örümcek çocuk.
Ya Recep abi dalga geçme ya.
Dünyanın ilk balkonlu arabasını yapan örümcek çocuğu.
<laughs>
Tebrik ediyorum kardeşim.
Recep abi balkonu yok mu arabanın? Neresi balkon?
Ulan televizyon nerede? Duvarda şeyler yok. Hani panolar falan yok. Arkadaşlar ben şahsen var ya böyle bir arabanın içine pardon yani oturmam ya.
Ya Recep abi. <laughs>
Bırakın yani.
Ya Recep abi kendi evine bak ya. Ben ne geçiyorsun ya? Bir sus ya. Sen benim evimi... Ay, evimi diyorum. Arabamı bir baksa var ya.
<laughs> Bak az arkadaşlar on saniye geriye gidin. Benim evim dedi bak gördün mü? on saniye geri gidin tekrar dinleyin arkadaşlar, izleyin. Böyle bir madara oluş, böyle bir rezil oluş yok arkadaşlar. Bir daha karşıma.
Bakın arkadaşlar. Bakın. O, babamın arkadaşının arabasını da gördünüz. Benim arabamı da gördünüz. Recep abimin arabası. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir kapışmanın daha sonuna geldik. Ulan oğlum bebe benimle sen nasıl kapışırsın oğlum? Ben yılların Karambar Kamyoncular Derneği'nde direksiyon sallamış.
Ya arkadaşlar gördünüz Recep abimin arabasını bir de benim arabamı. T N T'den araba mı olurmuş ya? Balkaban'dan araba mı olurmuş? Bir sus ya. Dalga, dalga mı geçiyorsun benimle Allah aşkına ya?
Bay bay canım, bay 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 bay.